Avcıadam'dan selamlarımızı ve sevgilerimizi sunuyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün çok yönlü ve çok güzel çupra avlarında rahatlıkla kullanılabilir. Hem ölü yem hem de canlı yem takılabilecek kapasitede çok güzel bir takımdan bahsedeceğim. Hem takımı tanıtıp hem de bu takımın nasıl üretildiğini, nasıl yapıldığıyla ilgili çok güzel bir video olacağını tahmin ediyorum. Evet, burada kendi ekseni etrafında dönen bir iğnemiz var. Ve burada da yere yatıp çuprayı yerde bekleyen güzel bir iğnemiz var. Bu iğnemize tabii canlı yengeç veya artık ölü yem, kim nasıl isterse, keza bununla da ilgili aynı şeyi yap- yapabilir. Çünkü bu kendi ekseni etrafında dolanmadan döneceği için canlı avlarda çok randıman aldığımız bir takım bu. Bunu buradan söyleyelim. Şimdi biz bu takımı nasıl üretiyoruz, nasıl yapıyoruz? Sevgili arkadaşlarımızla da bunu bir güzel paylaşalım. A'dan Z'ye anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok harika bir takım. Levrek avlarında, çupra avlarında misinanın kalınlığını otuz, otuz beş, kırk gibi yapıyoruz. E, kurşun tabii herkesin avlandığı mera ile ilgili bir e, konu. Şimdi ben burada öncelikle sıfır otuz beş Hunterline misinamızdan bir tane bağlayıp e, başlayalım bu şeye. Evet, şimdi öncelikle sevgili arkadaşlar, şu takımın üst tarafında kendi ekseni etrafında dönen şu iğneyi e, yapacağım. Bu iğneyi iğneden değil de fırdöndüden başlayarak e, yapıyoruz. Evet, fırdöndümüzü aldık. Şuradan sevgili arkadaşlar bunu bir güzel bağlıyorum. Bu arada e, şunu da söylemekte fayda var. E, misinalarımızı sert içerikli e, malzemeden kullandığımızda çok daha randıman veren bir takım elde edersiniz. Evet, ben buradan şimdi yavaş yavaş takımı toplamaya başlıyorum. Evet, fırdöndüyü bağladım. Neden önce fırdöndüyü bağladığımı da biraz sonra onu da izah edeceğim.
İğnenin tam boyunu alabilmek için furdöndüden başlarsanız çok daha iyi. Çünkü bizim bu takımlarımız standart, yani şurası otuz santim veya yirmi beş santim. İsteyen kısa yapabilir. Bu tabii bir neticede bir teknik. Bu da e, konuyu e, ben anlatıyorum. İsteyen bu boy yapabilir, isteyen otuz santim yapabilir. Yani bu herkesin kendi bileceği bir iş. Ve bunu buradan kesiyorum sevgili arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir furdöndüye bağlanmış bir misina elde ediyoruz. Sonra ben bunu karagözde ve e, çuprada dahil, yani bu iğnenin ufaklığı çuprayı almaz diye bir şey yok. Burada şu var sevgili arkadaşlar. Evet. Bir dakika bakalım. Evet. Şunu getiriyoruz. Şunu herhalde görüyor değil mi ekran? Arkadaşlar şu iğnenin üzerine şunu yerleştiriyoruz. Evet. Ve furdöndüyü getirip şu şekilde koyuyoruz. Tabii furdöndüyü şöyle tutarsanız bağlama zorluğu yaşarsınız. Bunu mümkün mertebe yaklaştırıp çevirirken furdöndünün size zarar vermemesi lazım. Evet. Buradan bunu çekiyorum. Ve bu zaten bunu birçok arkadaşımız da bilir. Evet, takımımızın birinci kısmı, birinci ünitesi bitmiş oldu. Yani bir tane iğne ve ucunda bir tane furdöndü. Bunu şöyle kenara koyalım. Ve ikinci aşamaya geçiyoruz burada. Şimdi burada bir boy alıyoruz biz misinayı. Yani yaklaşık bu takım bir kulaç. Yani bir metre elli santim ama bunu isteyen otuz beş santimde, isteyen kırk santimde, isteyen elli santimde de e, bitirmesi mümkün. Nasıl arkadaşlarımızın canı isterse böyle yap- yapabilirler. Evet. Şimdi bu iğneyi de buradan bağladım. Delikli iğneyi e, kesinlikle deliğinden bağlarsanız daha iyi olur. Çünkü iğnenin şurada öpüştüğü yerde ne kadar olursa olsun hele misina inceldiğinde kesinlikle bu misineyi keser. Bunda bilginiz olsun. Buradan Şunu şöyle yapalım. <clears throat> Deliğinden geçirdik. Evet. Bunu bağladık sevgili arkadaşlar. Bakın. Evet. Bunu da bu şekilde bağladık. Ve yavaş yavaş takımımız toplanmaya başladı. Sonra bunu geçirdikten sonra dediğim gibi şu şekilde, yani bu iğnenin nerede durmasını istiyorsanız ben şuralarda bunu kesiyorum sevgili arkadaşlar. Bak, buradan kestim. Şimdi bu iğnenin üzerine gelecek olan üst taraftaki kurşunun misinamızı yıpratmaması için böyle bir tane hem balığın dikkatini çekecek fosfor. Evet. Şöyle iğnenin üzerine bir tane şundan geçirdim. Hem gayet güzel oldu. Evet, buradan bir tane de bunun geriye gelmemesi adına <clears throat> bir tane de güzel bir stoper yerleştiriyoruz. Evet, stoperi de yerleştirdim. Evet, bakın çok güzel bir takım olma yoluna girdi. Evet arkadaşlar. Bunun üzerine ben yetmiş gram koyuyorum. Tabii bütün avcı arkadaşlarımızın iyi veya kötü yeni başlayan arkadaşlarımıza da tavsiyem iyi veya kötü bir düğüm atmasını öğrenmeleri lazım. Çünkü ben bunu yetmiş gram koyduğumda e, belki de sizin meranızda bu beş grama kadar düşebilir. Bunu e, bilemeyiz ama kıyı, av, kıyı avlarında yetmiş gramın altında zaten olmaz. Ayrıca derin sularda da olmaz. Yani bu takım şu anda derin sularla ilgili bir çalışma veya kıyıdan atabilmek için mecburen yetmiş gram koyuyoruz. Bu altmış olur, elli olur. Yani avcının kendi durumuna göre ve bu takımın artık arkasına biz bir şey koymuyoruz. Sebebi biraz sonra onu da anlatacağım. Burada yaklaşık yarım metrelik bir gezer söz konusu. Yani balık buradan aldığı zaman burada şimdi tasma yemesi lazım. Onu da şöyle bir fırdöndü yardımıyla elde edeceğiz. Evet, fırdöndüleri beş numara kullanıyorum. Bu yedi de olur, altı da olur. Yani avcı arkadaşlarımızın isteğine göre biraz da e, bunu yapmaları lazım. Evet, şimdi düğümü bizim kendi ismini verdiğimiz idamlık dediğimiz bir düğüm bu. Buna artık ne düğümü diyen çok farklı arkadaşlar var. O, tabii ki o bizi ilgilendirmiyor. Bakın. Şimdi takımımızın sevgili arkadaşlar birinci aşaması oldu. Şimdi bunu canlı yengeç veya ölü herhangi bir yem, yani merada ne olabiliyorsa, ne balık hangi yemi tercih ediyorsa ona göre ayarlanması lazım. Bakın çok harika bir takım oldu. Daha da güzelleşecek şimdi biraz sonra. Şimdi sonra bunun yarım kalan kısmını düşürmüşük buraya. Evet, yarım kalan kısmını alıyorum ve şu yarım metrelik yaklaşık işte evet öyle hemen hemen bir daha buna beden yapıyorum buradan sevgili arkadaşlar. Şu bedeni de bağladıktan sonra tabii bir merhale daha var. Onu da yapacağız şimdi beraber. Ve bunu da buraya adapte ediyorum. Şimdi takım yavaş yavaş toparlandıkça ne kadar harika ve çok güzel bir takım olduğunu hep beraber göreceğiz. Evet, bunu ben az evvel de dediğim gibi yani şu şeylerde şu yaklaşık bir kulaç bu. Bir kulaçta bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Ve bunu bir kulaçta kestim. Takımımızı alalım yine yukarıya. Ve şuna bir tane güzel bir stoper koydum. Bak. Stoperlerin rengi derinliklerde yani yaklaşık altmış metre, kırk metre, elli metrede neyse simsiyah olduğu için pek fazla rengine takılmamanızı da öneririm. Ama psikolojik olarak yok sarı, beyaz, kırmızı isteyen tabii ki istediğini yapabilir. Şimdi sevgili arkadaşlar sırayla gidelim. Pardon. Şimdi bunun üzerine kendi ekseni etrafında dönerken karışmayı tamamen önleyebilmesi için bir tane silindir stoper dediğimiz ismini de buradan veriyorum. Buyurun arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş bu da şekillenmeye başladı. Evet. Aslında bu takımın e, güzelliğinin en önemli güzelliği şu. Biraz sonra onu da izah edeceğim arkadaşlarıma. Evet. Bunu da geçirdik. Şuradan. Evet. Takımın, takımımızı yavaş yavaş toplamaya başladık. Evet. Şimdi buradan bir tane daha yukarıya gelmemesi için bir stoper daha koyuyoruz.
Bak, onu da koyduk. Ve takımımız bitti. Yani şu şekilde çok harika bir takım elde ettik. Ve bu bin metrelik sularda bile asla karışmayacak nitelikte oldu. Çünkü niye öyle? Şunun burada <clears throat> bu kösteği karıştıracak hiçbir malzeme yok. Bakın zaten boşta. Yani boşta olduğu için hani üçlü fırdöndü kullanan arkadaşlarıma ben buradan bilhassa e, sesleniyorum. Bakın şu şekilde asla, yani bunu bin metreye atın, hem denizin hem de yemin ağırlığıyla veyahut da canlı taktığınızı varsayalım. O canlı taktığınız yem burada ölmesi mümkün değil. Bunu da buradan izah edeyim. Yani çok güzel bir levrek takımı da oldu bu. Ama aynı zamanda e, çok güzel bir çupra takımı da oldu. İkisi bir arada oldu daha doğrusu. Hatta sevgili arkadaşlarımız bunu e, gittiği meranın suyuna göre buradan stoperlerle oynayarak bunu üste de çekebilir. Bakın şu şekilde. Yok arkadaş ben bu şekilde <laughs> avlanacağım derse bu şekilde avlanabilir. Ee, şeyin takımın orijinali budur arkadaşlar. Az evvel dediğim gibi yani yem zaten belli bir ağırlık yapacak. Buna canlı, ölü ne isterseniz takabilirsiniz. Bakın ben şimdi bunu denize attım ve bu şekilde gitmeye başladı. Bu asla ve asla dolaşacak yer yok çünkü. Sevgili arkadaşlar. Evet. Takımımızı bitirebilmek adına bir de şunu halledelim. Bunun bit, biten kısmına tabii bir tane de güzel bir fırdöndü daha takalım ki takımın tamamının ne olduğu meydana çıksın ve bitmiş oluyor zaten. Sevgili arkadaşlarım, burada şunu da izah etmekte fayda var. Eğer bu takıma şu kurşun kısmına, ya kurşun yakaya, şu gezer tarafa canlı yengeç taktığınızda kurşunun ağır olması, yengecin yerden kalkmaması lazım. Bunu da bilgilerinize. Yani buna yengeç takıp tekneden avlanıyorsanız, bu şekilde durduruyorsanız boş beklersiniz. Onu da söyleyeyim. Çünkü zaten kurşunun, yani burada takımın iki tane amacı var. Eğer çupra yukarıda geziyorsa, atıyorum, zaten bu iğne var. Eğer yok yerden alacaksa da bu iğne var. Yani seçip beğenip e, yiyebilir. E, bunu da burada izah edelim. Evet, takımımız bitti sevgili arkadaşlar, e, sevgili dostlar. Güzel bir takım oldu. Şimdi bu kurşunu, kurşunun burada gezmesi, şöyle bir şey söyleyeyim. Çupra bunu aldı yerden, yürüdü. Hiçbir e, ağırlık hissetmeden taburda kendi kösteklenir. Takıma yani en, en ufak bir vuruşta müdahale etmezseniz iri balık yakalarsınız.
E, benim ben bildiklerimi tabii söylüyorum veyahut da yaşadıklarımı söylüyorum. Yani aşağıda yemin şu şekilde durması lazım. Canlı yengeçse kesin böyle durması lazım. Tabii ölü yengeçse de aynı şey aslında. Ama çok yönlü. Mesela bu takımı levrekte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Canlı levrek takabilirsiniz. Mesela bu iğneye ben şahsım adına yani yukarıda duracağı için yengeç takmam. Daha e, yani ölü bir yem tercih ederim veya levrekteysem buna canlı gümüş, istavrit artık ve benzeri e, balıklar da takabilirsiniz. Evet, bizim e, anlatacaklarımız sevgili arkadaşlar bu kadar. Bir tane şu kırmızılardan bana verebilir misiniz? Bunu da saralım, şeyi bitirelim, onu unuttuk. Ya, tamam, bir o zaman şöyle, orada da yok herhalde. Tamam. Bunu da e, ev adını verdiğimiz, yani şu şekilde sevgili dostlar, yanımıza ev almamışık buraya. E, videoyu bozmama adına da bakın. Şimdi zaten o takımla bu takım e, birebir aynı dostlar. Bunun furdönlü tarafını buraya geçirip avda rahat kullanabilmek için biz bu şekilde ürettiğimiz malzemeleri e, bu şekilde yapıyoruz. Ayrıca e, şöyle söyleyeyim, e, misinada, misinalarda seçim yaparken kesinlikle misinalarınızın e, biraz hem kuvvetli hem de e, florokarbon olmasını öneririm bu arada. E, gece avlarında işte monofilament olur mu? Olabilir. O arkadaşlarımızın kendi tercihi. Biz burada bildiklerimizi anlattık. İnşallah e, faydalı olabilmiştir. E, gerçekten güzel bir takım bu. Biz kendimiz meralarda, avlarda çok denedik. E, bu üst taraftaki kösteğe az evvel dediğim gibi canlı yem takıp e, çok harika bir av yapabilirsiniz şunu. Çünkü e, kesinlikle canlı takılan yemin hiç dolaşmadan bunun etrafında dönebilmesi lazım. Çünkü eğer köstek böyle olursa siz buna canlı yem taktınız da dolaşmadı. Bir dakika şimdi. Şöyle bir dolaştıralım. Şu şekilde canlı yem taktığınızda eğer takımınız böyle olursa o canlı takımı hiç takmayın. Çünkü en fazla iki dakika sonra buradaki canlı yem ölür ve siz boş beklersiniz. Ama böyle bir sistemde, bakın sevgili dostlar, böyle bir sistemde ne olursa olsun takımınız size hizmet edecektir. Evet, burada e, sürçülisan ettiysek affola, yaptığımız e, denemeler ve avcılığımızı e, yani yaklaşık elli seneden beri bu takımlarla uğraşıyoruz. Burada tabii reklamımızı da yapalım, değil mi?
Aynen öyle.
Bak bak, özel köstek misinası, özel.
Sadece köstekte kullanılabilecek bir misina.
Sadece köstekte kullanılabilecek Bunun otuz beşliğinden takım yaptığınızda yaklaşık bu takımı ben iddia ediyorum ve buradayım. Yaklaşık on av, on beş av kullanma şansınız var. Bunu da buradan bilgilerinizi arz edeyim. Bu misine olmazsa olmaz mı? Olur. İsteyen istediği de misine de kullanabilir tabii ki. O zaman buradan şunu söyleyelim. Rastgele, rastgele ve yine rastgele.
Eyvallah.